Her erkek hayatta 3 evreli bir süreçten geçiyor bence dostlarım. Birinci evre. Saf bir aşk adamı olduğun, gözün kör olurcasına karşındaki kadına aşık olduğun evre. Aşk adamı olmak kötü bir şey asla demek istemiyorum dostlarım. Aşk bu dünyadaki en güzel şey belki de. Ama ayakları yere basan bir erkek nasıl olunur bilmeden, bir kadın nasıl doğru şekilde sevilir bilmeden, gözün kör olurcasına bir kadına aşık olduğunda bu ne karşındaki kadın için ne de senin için iyi oluyor. Ve bu tarz ilişkiler genelde erkeğin kalbinin sağlam şekilde kırılmasıyla sonuçlanıyor. İkinci evre. Birinci evredeki kalp kırıklıklarından sonra maalesef bütün duyguların öldü. Tabiri caizse buz gibi bir kalbin var. Ya James Bond'u örnek alıyorsun, ya Tyler Durden'ı, ya Ege Fitness izleyip gaza geliyorsun. Ama bak bu evrede maskülenliğini inşa ediyorsun. Belki vücut yapıyorsun, para kazanıyorsun. Kadın nasıl doğru sevilir öğreniyorsun. Kadın doğasını öğreniyorsun. Yani öğrenmen gereken, kendini eğitmen gereken, hayata dair ne varsa kendini geliştiriyorsun. Bu süreçte belki de hayatına mükemmel, inanılmaz kadınlar girecek ama bu kalbi daha onaramadığın için, daha istediğin noktalara gelemediğin için bu kadınlarla maalesef anlamlı hiçbir şey yaşayamayacaksın bile. Hepsi anlamsız şekilde olacak ilişkilerinin belki de bu süreç boyunca. Üçüncü evre. Artık tekrardan bir aşk adamı olmaya hazırsın. Ama bu seferki aşk birinci evredeki gibi salakça, geri zekalıca, gözünün kör olduğu bir aşk değil. İnşa etmen gereken ne varsa bunları o kadar iyi inşa ettin ki bir kadın senin etrafındayken zaten sen hiçbir şey yapmadan, sen çabalamadan kadın feminen tarafını sana göstermeye başlıyor. Aşk ve sevgi dolusun, romantizm dolusun ama olması gerektiği kadar limitli şekilde olması gerektiği yerde.